Selamlar bropalar. Bugün sizlerle çok basit şekilde sesli geçiş efekti nasıl yapılır onu göreceğiz. İlk önce şöyle bir sitemiz var. İşte videomuz var yani. Free Transition Sound Effects, işte swoosh, swish, bilmem whoosh falan böyle bir şeyler bir şeyler yazıyor. Preset Hub diye bir site, bir YouTube kanalı yayınlamış bunu. Şimdi bu YouTube kanalında videoyu izlediğimizde böyle böyle farklı farklı ses efektleri var. Bunu da download linki koymuşlar. Beleş giriyorsunuz bu videodan. Buradan indiriyorsunuz. Sonra elimize bir ses efekti geliyor. Şimdi o ses efektini kullanmayı göstereceğim. Premiere Pro'muza geçtik. Az önce böyle bir video yapmıştık. Yani bir önceki <laughs> derste böyle bir video yapmıştık. Videolarımız burada. Şimdi ses efektini nasıl koyacağız? Hemen şurada indirdiğimiz ses efektini çekip projemizin içine atıyoruz. Projemizin içine attıktan sonra biz ne demiştik önceki derslerde? Şurada işte bakın in out ayarlama yerleri var. Bakın şimdi bak buradan istediğim gibi şuradan bakın bu çubukla da oynatabilirim. Veya işte ilerideki bir sese girip tıklayıp buradan istediğim gibi bir ses efekti seçeceğim. Bu ses efektini koymak istiyorum mesela. Ne yapacağım biliyor musunuz? Bakın videoyu iki kere tıkladıktan sonra bu source panelini açtıktan sonra çubuğumuzu alıp efektin başına gelip I'ya basıyoruz. Bakın I veya şu tuş mark in. Sona geliyoruz. Hatta şunu da böyle yapalım. Mark out'la seçtik. Seçtikten sonra ses efektini çekip altta bir kanala bırakıyoruz. Şimdi altta bir kanala bıraktıktan sonra şöyle daha önceki derslerde ne demiştik? Demiştik ki iki tane ses üst üste olsun, üç tane ses üst üste olsun. Videodaki gibi olmaz. Sesler her zaman aynı anda kendi kendine oynar demiştik. Değil mi? Doğru. Şimdi biz bir tane görüntü geçiş efekti atalım. Zoom atalım. Cross zoom diye bir şey var. Biz bunu attık. Sonra cross zoom biraz kısalttık. Ses geçiş efektini de biraz kısaltalım. Çünkü sesi zaten bu şekil geçiş efektiyle vereceğiz. Bakın katmanları büyütmek için de şöyle görelim. Şu şekilde katmanları büyütebiliriz. Daha büyük görmek için mesela şuradaki sesleri daha büyük görmek için. Bu şekilde katmanlarla oynayabiliriz. Sonra ses efektini çektikten sonra en peak yaptığı yani tepe noktası, tam anlatabiliyorumdur umarım. Peak noktası dediğimiz yeri tam geçişin olacağı yere getiriyoruz. Geçişin olacağı yer nere? İki tarafa da eşit bir ses görüntü geçiş efekti attığımız için tam ortası. Tam ortası bizim peak yaptığımız noktayı koyacağımız yer. <clears throat> Özür dilerim. Peak yaptığımız noktayı koyacağımız yer. Şimdi izleyelim bakalım. Bakın bir tane cross zoom attık geçiş efekti, bir tane de ses efekti attık. İzleyelim.
Bu tarz çok güzel geçiş efektleri yapabilirsiniz. İstersek bunu bu tarz yapabiliriz mesela. Şöyle yapalım. Şu videomuzu Effect Controls'ten Motion'ı açarak 4K olduğu için şunu bir 1080'e indirdik. Motion'a tıklayıp da kontrol edebiliriz. Köşelerde mi? Videonun boyutu tamam mı? Diyerekten kontrol edebiliriz. Şimdi bunun başından biraz keselim. Sonundan keselim. Aynı şekilde yukarıdaki videoyu da baştan kestik. Sondan kestik. Yan yana koyduk. Videoları izleyelim. Bu şekilde bir videolarımız var. Düz geçiyor. Biz buna başka bir efekt atalım mesela. 3D diyor. Cube Spin 3D olarak bir geçiş efekti atıyor bakalım. Bu tarz bir tane küp efekt atabilir. Veya flip over dediği bir bölüm var mesela. Bu tarz bir efekt atabilir. Veya başka şurada bir ton geçiş efekti var ya. Bu geçiş efektlerinden yapabilir. Yapabilirsiniz. Yapabilir ne ya? Heh. Bu tarz farklı farklı geçiş efektleri var. Biz buradan neyi seçelim? Tekrar işte zoom yapan bir tanesini mi seçsek? Hah, böyle bir tane VR efekti varmış. Aynen. Efsane bir efekt. İzleyelim. Bu tarz güzel bir geçiş efektimiz var. Geçiş efektimizi attıktan sonra ne yapıyorduk? Projeye dönüyorduk. Ses efektinin üzerine iki kere tıklayalım. Şimdi buradan bir tane ses seçeceğiz. Ben bu sesi şunu seçeyim istiyorum. Bu tarz ne yapıyorduk? Son başına geliyorduk. I'ya basıyorduk burada çıktığı üzere. Sonuna geliyorduk. O'ya basıyorduk. Çekip efekti atıyoruz. Şimdi en tavan yaptığı nokta burası. O zaman şurayı biraz geri çekip burayla iki videonun ayrıştığı yeri birleştiriyorum. Değil mi? Şimdi izleyelim bakalım. Biraz erken başladı sadece. Biraz ileri alalım. Böyle izleyelim. Bu tarz bir efekt yapmış olduk. Tam geçiş efektini atıyoruz. Görüntü geçiş efekti. Altına da bir ses efekti atıyoruz. Bu kadar. Yani siz yani çoğu arkadaş şey sanıyor böyle videolarda falan geçiş efektleri koyulunca geçiş efektini atıyorsun sesiyle birlikte geliyor falan. Yok, o öyle olmuyor. O genelde After Effects'te o şekilde paketlerin içinde oluyor. After Effects'in kendi içinde de öyle efektleri yok. Paket içinde mesela Handy Shameless diye bir paket vardı. O Handy Shameless paketini indiriyordun. İşte geçiş efektini atıyorsun. Hem geçiş atıyordu hem ses efekti atıyordu. Bunu bir paket haline getirmişler. Şu şekilde yaptığımız işlemi bir paket haline getirmişler. Satmışlar adamlar. Ya bu bir ticarettir zaten. Aynı şekilde yani biraz daha kolayınıza getirmişler. Onun Premiere versiyonu da çıkmıştı en son. Ama dediğim gibi ücretli, yani beleş değil. Ücretli bir eklenti. İşte gördüğünüz üzere bu şekilde Geçiş efekti yapabilirsiniz sesle birlikte. Ses efekti, geçiş efekti yapabilirsiniz bropalar. Şimdi diğer videomuza geçelim. Bu şekilde de katmanları falan pekiştirmiş oluyoruz. Mesela katmanları bu şekilde ayırmayı öğretmeyi unutmuştum. Bu tarz görmüş olduk. Katmanları üstten alttan tutarak. Umarım problem olmuyordur sizin için de, böyle bazen anlatımda unuttuklarım oluyor da insanlık hali ya bro. Bropa. Ya ne yapayım? Arada unutabiliyorum. Hadi o zaman görüşmek üzere diyorum. Bir sonraki derse kadar konuşamadım ve bay bay.